Eşitsizlik grafikleri çalışma kağıdı. Birinci soru. üç x artı y büyük eşit altı eşitsizliğini sağlayan noktaları koordinat düzleminde çizerek gösteriniz. Eşitsizlik grafiklerini çizmek istediğimizde birinci adım bunu eşittir gibi kabul edip doğrunun denklemini çizeriz. Birinci adım üç x artı y eşittir altı kabul ederiz. Bu bir doğru denklemi olduğu için bunun grafiğini çizmek istediğimizde x ve y eksenini kestiği yerleri buluruz. X'e sıfır verdiğimizde y'yi altı buluruz ki y eksenini altı noktasında kesmiş. Y'ye sıfır verdiğimizde üç x eşittir altı kalır. Buradan da x'i iki olarak buluruz. Bu doğru denklemi x eksenini ikide, y eksenini altıda kesmektedir. İkinci adımda bu doğru denkleminin grafiğinin çizimine geçeriz. Bu x ekseni, bu y eksenidir. Çizime geçmeden önce önemli bir ayrıntıyı konuşmamız gerekiyor. Eşitsizlik grafikleri ya düz çizgi ile çizilir ya da kesikli çizgi ile. Burada eğer eşitsizlikte dahiliyet varsa ki eşitsizlik grafiği düz çizgiyle çizilecektir. Eğer ki dahiliyet yoksa eşitsizliklerde, buradaki eşitsizliğimizde eşitsizlik grafiği kesikli çizgi ile çizilecektir. Bizim buradaki eşitsizliğimizde dahiliyet olduğu için düz çizgi ile çizeceğiz. Bu doğru denklemi x eksenini ikide kesiyordu. Buraya iki diyelim. Y eksenini altıda kesiyordu. Buraya da altı diyelim. Doğrumuzu düz çizgi çizeceğiz. altı ve ikiden geçti. Bu bizim doğrumuzun de grafiğidir. Eşitsizlik grafiği çizdiğimiz için bunun alt tarafının veya üst tarafının taranması gerekir. Hangi tarafın taranacağını bulmak için de bir nokta test ederiz. Alt taraftan veya üst taraftan bir nokta te- test ederiz. Genelde de test edilen nokta sıfıra sıfır noktasıdır. sıfıra sıfır noktasını götürüp test ediyoruz. Bu bizim üçüncü adımımızdır. sıfır sıfır koyduğumuzda üç kere sıfır sıfır eder. Artı y yerine sıfır koyunca sıfır eder. Büyük eşit altı. sıfır büyük eşittir altı çıktı. sıfır altıya eşit veya büyük değildir. Bu yanlış çıktı. Yani buradaki sıfıra sıfır sağlamadı. Bunun anlamı bu tarafta bulunan hiçbir nokta bu eşitsizliği sağlamaz.
O zaman bu eşitsizliği sağlayan bütün noktalar diğer tarafta kalırlar analitik düzlemde. Bu eşitsizliğin çözümü, bu doğru denkleminin üzerindeki noktalar düz çizgi yaptığımız için ve bunun sağ tarafında kalan noktalardır. Adımları bir tekrar edecek olursak, eşitsizliği önce eşittir gibi kabul edip grafiği çizmeye getiriyoruz. Düz çizgimi kesikli çizgimi çizeceğimize karar veriyoruz. Sonra da bir noktayı test ediyoruz. İkinci soruya gelirsek, birinci sorunun benzer bir sorusu. Eşitsizliğini sağlayan noktaları koordinat düzleminde çizerek gösteriniz. İlk olarak eşittir kabul edelim bunu. Eksi dört x artı sekiz eşittir y. Bu bir yine doğru denklemidir. X'e sıfır verirsek burası gider, y eşittir sekiz çıkar. Y eksenini sekizde kesiyor. Y'ye sıfır verirsek eksi dört x artı sekiz sıfır oluyor ki eksi dört x'i bu tarafa atarsak dört x eşittir sekiz, x eşittir iki çıkıyor. Bu doğru denklemi x eksenini ikide, y eksenini sekizde kesiyor. Bunun çizimine geçeceğiz. Düz çizgi mi kesikli çizgi mi ona karar verelim. Buraya bakıyoruz. Kesikli çizmek zorundayız. Yani doğrunun grafiğinin üzerindeki noktalar bu eşitsizliği sağlamıyor. Burası x ekseni, burası y ekseni. X'i ikide kesiyoruz. Y'yi sekizde kesiyoruz. Eşitsizliğin grafiğinin üzerindeki noktalar bu eşitsizliği sağlamıyor. Şimdi belirlememiz gereken bu tarafı mı bu tarafı mı tarayacağız? sıfıra sıfırı test edelim. sıfıra sıfırı test ediyoruz şimdi. Buraya sıfır koyduk. sıfır, eksi dört ile sıfırı çarparsak sıfır eder. Artı sekiz büyük sıfır. sıfır büyüktür sekiz gibi bir durum ortaya çıktı ki bu yanlış. Yani sıfıra sıfır yine sağlamadı. Demek ki eşitsizliğin bu tarafında kalanlar bu eşitsizliği sağlamıyor. Bu nedenle diğer taraftadır sağlayanlar. Bu tarafı tararız. Eğer ki sıfıra sıfır sağlasaydı bu tarafı tarayacaktık. Üçüncü soruya geldiğimizde eşitsizliğini sağlayan noktaları koordinat düzleminde çizerek gösteriniz. Bu bir parabol denklemidir. Birinci adım bunu eşittir kabul edeceğiz. Y eşittir x kare. Y eşittir x kare bizim çizimini ezbere bilmemiz gereken bir grafiktir. Y eşit x kare şudur.
Şimdi biz ikinci adımda çizime geçelim. Kesikli çizgi mi, düz çizgi mi? Burada dahiliyet olduğu için düz çizgi. Kesikli çizgi kullanmayacağız. Yani şurada çizdiğimizin aynısını çizeceğiz yine. Şimdi dert ettiğimiz şey bu eşitsizliğin iç tarafını mı tarayacağız yoksa dış tarafını mı? Bir nokta test edelim. Şuradan bir nokta alalım. Buradan ikiye sıfır noktası mesela. Eğer ikiye sıfır bunu sağlarsa dışarıyı tarayacağız. Sağlamazsa içeriği tarayacağız. ikiye sıfırı koyalım. Y büyük eşit x kare. Y yerine sıfır koyuyoruz. X yerine iki koyuyoruz. dört. sıfır büyük eşittir dört. Bu yanlış bir ifadedir. Yani ikiye sıfır sağlamadı. Dışarıdaki hiçbir nokta sağlamıyor demektir bunun anlamı. Sağlayan noktalar içeride. Tesadüf üç denediğimiz noktada sağlamadı. Bu nedenle diğer tarafları taradık. Y büyük eşit x kare grafiğinin eşitsizliğinin analitik düzlemdeki çözümü budur. Dördüncü soruya geldik. Y küçük x kare eksi üç x eşitsizliğini sağlayan noktaları koordinat düzleminde çizerek gösteriniz. Yine ilk olarak bunu eşittir kabul edeceğiz. X kare eksi üç x. Bu bir parabol denklemidir. Bunun çizimini yaparken kollarının yönünü belirlemeliyiz önce. Birinci olarak kolların yönü. X karenin katsayısı karar verir buna. X karenin katsayısı pozitif. A eşittir bir. X karenin katsayısını A deriz. A eşittir bir. Sıfırdan büyük olduğu için kolları yukarı bu parabolün. İkinci adımda parabolün tepe noktasını bulmalıyız. Tepe noktası R K'dır. R eşittir eksi B bölü iki A ile bulunur. K ise bu bulduğumuz R'yi götürür yerine koyarız. F R. R'yi bulacak olursak eksi B, B dediğimiz şey x'in katsayısıdır. B burada eksi üç. Formül de eksi B olduğu için üç bölü A'mız ise bir, iki A iki eder. R'yi üç bölü iki bulduk. Tepe noktasının K'sını bulmak için tepe noktası dediğimiz şu dip noktadır. En düşük nokta. Bunu götürüp fonksiyonda koyarız üç bölü ikiyi. üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört eksi. Buraya üç bölü iki koyarsak üç yere çarparsak dokuz bölü iki buluruz. Bunu iki ile genişletirsek eksi dokuz bölü dört değerini buluruz.
Yani tepe noktamız üç bölü ikiye eksi dokuz bölü dört olur. Tepe noktasını da bulduğumuza göre üçüncü adımda da eksenleri kestiği noktayı bulacağız parabolümüzün. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır veririz. X'e sıfır verdiğimizde y eksenini sıfırda kestiği çıkar. X yerlerine sıfır koyduğumuzda y de sıfır çıktı. sıfıra sıfırda y eksenini kesiyor. Y'ye sıfır verip x eksenini kestiği yerleri buluruz. X kare eksi üç x eşittir sıfır. X parantezini aldığımızda x eksenini bir sıfırda bir de üçte kesiyor. sıfıra sıfır, bir de üçe sıfır. Şimdi parabolün grafiğinin çizimine gelebiliriz. Bu şekilde parabol verdiğinde en garanti çizim yolu budur. Kollarının yönü, tepe noktası, eksenleri kestiği noktalar. Şimdi burada kesikli çizgiyle çizeceğiz. Çünkü eşitsizliğimiz bu. Kesikli çizgiyle grafik olacak. Öncelikle tepe noktasını yerleştirelim. üç bölü ikiye eksi dokuz bölü dört. Tepe noktası burada. Gelelim y eksenini sıfıra sıfırda kesiyor. X eksenini de aynı yerde kesmişti sıfıra sıfır. Bir de x eksenini üçe sıfırda kesiyor. Burası da üçe sıfır. Burası da sıfıra sıfır. Parabolümüzün kollarının yönü de yukarıydı. Kesikli çizgi çizeceğiz. Bu parabolümüzün grafiği budur. Biraz zahmetlidir bunun çizimi. Şimdi bir nokta test edelim. Şuradan bir nokta alalım. Eksi üçe sıfır olsun. Eğer ki bu eksi üçe sıfır sağlarsa bu dış tarafı tarayacağız. Sağlamazsa iç tarafı. X yerine eksi üç, y yerine sıfır koyuyoruz. Y yerine sıfır koyduk. Küçüktür. X yerine eksi üç koyuyoruz. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç çarpı eksi üç dokuz. on sekiz büyük dokuz, şey sıfır sağladı. Eksi üçe sıfır bu eşitsizliği sağladı. Bu nedenle bunun sağlayan tarafı bu parabolün grafiğinin dış bölgesidir. Bu eşitsizliği sağlayan noktalar parabolün grafiğin üzerindeki noktalar sağlamıyor. Sadece dış bölgesi sağlıyor. İç bölgesi de sağlamıyor.
Beşinci ve son sorumuza geldik. Şimdi burada iki tane eşitsizlik var. Bu eşitsizlik sistemidir. İkisinin de sağlayanlarının ortak çözümünü bulacağız. İkisini de sağlayanları. Birisinde bir parabol, birisinde de bir doğru görüyoruz. Önce doğru denklemini alalım. Çizimi kolaydır bunun. Y eşittir üç x kabul edeceğiz. X'e sıfır verdiğimizde y'yi de sıfırda kesiyoruz. Y'ye sıfır verdiğimizde x de sıfır çıkıyor. Demek ki buradan ikinci noktayı elde edemeyeceğiz. Bu nedenle gidip x'e bir verirsek y eşittir üç olur. Doğrumuzun geçtiği noktalardan birisi bire üç, birisi de sıfıra sıfır. Bu doğrunun grafiğini çizecek olursak kısaca. E, sıfıra sıfırdan geçiyor bu doğrumuz. Bir de bire üçten geçiyor. Kesikli mi düz çizgi mi? Dahiliyet olmadığı için kesikli çizgi. Şimdi ne tarafı tarayacağımıza bakalım. Şuradan bir nokta test edelim. Bu nokta eksi ikiye sıfır olsun. Bu nokta sağlarsa bu tarafı tarayacağız. Sağlamazsa bu tarafı. X yerine eksi iki, y yerine sıfır. sıfır büyük. üç çarpı eksi iki, eksi altı. sıfır eksi altıdan büyüktür. Eksi ikiye sıfır noktası sağladı. Demek ki eşitsizliğin sağlayan tarafı bu taraf. Bu doğru denkleminin çözümünü bitirdik. En son bu iki grafiği ortak bir grafikte çizeceğiz. Koordinat düzleminde. Şimdi parabolümüze gelelim. Parabole eşittir alıyoruz. X kare eksi dört x artı üç. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kolları yukarı doğru parabolümüzün. Tepe noktasına gelirsek R K, R'yi eksi b bölü iki a'dan buluyoruz. Eksi b bölü iki a. Eksi b'miz dört. Eksi dört. Bir de önünde eksi var dört. iki a'mız iki. R'yi iki bulduk. K'yı bulmak için R'yi götürüp yerine koyuyoruz. K eşittir ikinin karesi dört. Eksi sekiz artı üçten eksi bir. ikiye eksi bir parabolümüzün tepe noktası. Eksenleri kestiği noktayı buluyoruz. X'e sıfır verdik. Y'yi üçte kesiyor. sıfıra üç. Y'ye sıfır verdik. X kare eksi dört x artı üç eşittir sıfırdan. X x eksi üçe eksi birden. Bir x üç bir de x eşittir bir. Bunu da çizecek olursak. Tepe noktamız ikiye eksi bir.
Y eksenini sıfıra üçte kesiyoruz. X eksenini üçe birde kesiyoruz. Bir birde kesiyoruz. Bir de üçte kesiyoruz. Düz çizgi mi kesikli çizgi mi bakacak olursak burada dahiliyet var. Parabolün grafiği düz çizgi. Parabolümüzün grafiği bu. sıfıra sıfırı deneyelim. Eğer sıfıra sıfır sağlarsa dışarısı, sağlamazsa içerisi. sıfıra sıfırı koyduğumuzda buraya, x yerine sıfır koyduğumuzda sol taraf üç çıkıyor. Büyük eşit, küçük eşit sıfır oluyor. Bu yanlış bir eşitsizlik olduğu için sıfıra sıfır sağlamadı. Demek ki iç tarafını tarıyoruz. Bu eşitsizliğin de ayrı biçimde çözümü buydu. Şimdi bu iki eşitsizliği ortak bir grafikte çizip ikisinin de taralı olduğu bölge cevabımız olacak. Parabolü tekrar çizecek olursak üç birden geçiyor. ikiye eksi bir, üç. Parabolümüzü şöylece çizdik. Şimdi doğrumuzu çizecek olursak sıfıra sıfırdan geçiyor ve bire üçten geçiyor. Şuradan kesikli çizgi o. Parabolle doğru da bir yerde kesişiyor zaten. Parabol doğrunun üst tarafı sağlıyor. Doğrunun üst tarafı. Parabolün iç tarafı sağlıyor. Fakat ikisinin de taradığı bölge burası. Çözüm kümesi ikisinin de taradığı bölgedir. Bunu çizdikten sonra şu bölümleri sileceğiz. Şu bölümdeki taralı bölgeyi de sileceğiz. İkisini de sağlayan tam olarak ikisinin de tarandığı bölgedir. Buralar çözüm kümesinde değil, buralar da çözüm kümesinde değil. İkisini aynı grafik üzerine çizip ayrı ayrı taramalarını da yapacağız. Ama ikisinin de taradığı bölge bizim çözüm kümemiz olacaktır. Bu şekilde bu eşitsizlik sistemini de çözmüş oluyoruz. Bu çalışma kağıdı da bitmiş oldu.